Karakter çıktı. Karakter çıktı. Montaj al bizi. Montaj al bizi.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi şey yapacağız. Şimdi kutu açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir savaş kutusu var. Açılmıyor. Of ya, hiçbir şey çıkmadı. Daryl'ı yükseltelim. Aa, bir şey gelmiş.
Bu ne ya?
Karakter çıktı. Karakter çıktı. Montaj al bizi. Montaj al bizi. Montaj al bizi.
Al bizi.
İnşallah mikrofonumuz açıktır.
İnşallah.
Mikrofonumuz açık olmayabilir. Ama montajlar al bizi.
Al.
Ne oluyor ya?
Karakter çıktı. <laughs> Aldık.
Şunu dökülecek çek. Ya
Jessie çıktı. Jessie çıktı. Çok iyi. Hemen seçelim. Çok iyi be. Oha be. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Oha, çok güzel Jessie çıktı.
Jessie
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.